Mutlu günler Hentbolkolik izleyenleri. Yayınımıza milli takımların güzel haberleriyle başlamak istedim. Erkekler A milli takımımız Elazığ'da oynadığı Güney Kıbrıs karşılaşmasında galip gelerek ismini bir üst tura yazdırdı. A milli takımımız 2027 ISF Erkekler Dünya Şampiyonası Avrupa Elemeleri birinci aşama rövanş maçında Elazığ'da Güney Kıbrıs ile karşılaşmıştı ve maçtan galip ayrılarak ikinci aşamaya geçti ve ikinci aşamadaki rakibini bekliyor olacak. Bir diğer takımımız ise erkekler U18 milli takımımız EHF Euro U18 2026 eleme turnuvasında grubunu ikinci sırada tamamlayarak turnuvaya katılma hak kazandı ve 20 yıl aranın ardından Avrupa Şampiyonası'nda yer alacağız. Bu iki güzel haberi sizlerle paylaşmak istedik ve Kadınlar Süper Ligi'ne dönelim. Kadınlar Süper Ligi'nde 7. hafta geride kaldı. 7. hafta geride kaldı ve ligin ilk yarısını tamamlamış olduk. Oyuncular artık bir araya gidecekler, bir dinlenmeye gidecekler ama bazı oyuncularımız İslam Olimpiyatlarına katılacaklar. Milli takımımızı gururlandıracaklar diyelim ve hemen oynanan maçlara geçelim. Ortahisar cumartesi günü MC Sistem Yurdumu konuk etmişti ve 36-31'lik bir skorla ayrıldı. Aynı şekilde Göztepe evinde Armada Praxis Yalıkavak'a konuk etti pazar günü ilk maçı. Buradan da 21-29'luk skorla deplasmana takımı Yalıkavak 2 puanı aldı. Pazar gününde oynanan bir diğer karşılaşma Odunpazarı evinde Yeni Mahalle'yi ağırladı. Ankara temsilcisini 42-26 ile geçti ve hanesine 2 puan yazdırdı. Ve son maç ve kapanış maçı efsane bir maç oldu. Burada da Üsküdar Belediyesi evinde Bursa Büyükşehir Belediyesi'ni ağırladı. 28-28 biten karşılaşmada birer puan daha aldı. Ancak maç ne maç oldu ne maç oldu. Gelin hemen Üsküdar Bursa maçıyla başlayalım. Gerçekten de ligin ilk yarısının final maçı oldu. Bizlere seyir zevki yüksek bir mücadele izlettiler. Bu anlamda gerçekten de iki takımın oyuncularını da tebrik etmek gerekiyor. Çünkü o pozitif anlamdaki oyun, bizlere izlettikleri oyun gerçekten de keyifliydi ve kıran kırana geçen bir maç vardı. Gerçekten de iki takımın galibiyet için yüklendiği, oynadığı bir pozisyonları izledik. Maçın akışını izledik. Keyif vericiydi ve gerçekten de oyuncular harika işler çıkarttılar maçta. Hemen değinecek olursak Sakatlıklarla boğuşan bir Bursa vardı. Yani gerçekten de Eda Nur Çetin, Cansu Akalın, Büşra Işıkan gibi isimler ne yazık ki kadroda yer alamadılar. Daha doğrusu Cansu ve Büşra kadroda vardı ama hiç süre almadılar sakatlıklarından kaynaklı. Bu da milli takımlardan kalan aslında sakatlıklar. Eda Nur Çetin zaten sezonu kapatmıştı. Bu da Bursa'nın hanesine eksi olarak yazmakta. Üsküdar tarafında ise Fanta Diagouraga yine aynı şekilde sakatlığı nedeniyle süre alamadı. Kadroda yer almadı. Maça dönecek olursak maç gerçekten de ilk dakikasından son dakikasına kadar, son saniyesine kadar sürekli ayakta <laughs> izlediğimiz bir maçtı. Ben daha doğrusu Odunpazarı maçını izlemiştim. Canlı oraya gitmiştim ancak maçın tekrarını izledim ve maçın tekrarını iki kere <laughs> izledim. Gerçekten de keyif düzeyi çok yüksek bir maçtı. Gerçekten de serotonin ve dopamin salgılamak için gerçekten de bu maçı tekrar tekrar açıp izleyebiliriz. O anlamda gerçekten kıymetliydi. Maça değinecek olursak ilk yarıda kalecilerin önemli kurtarışları vardı. İkinci yarıda da aynı şekilde kaleciler çok önemli roller üstlendiler burada. Maçın 12. dakikasında Bursa mola aldı. Maç 8-6 Üsküdar üstünlüğü ile devam ediyordu. Ancak oyun neredeyse 7-8 dakikalık bir duraksama dönemine şahit oldu. Çünkü masa ve hakemler skorun 7-6 mı yoksa 8-6 mı olduğuna karar vermeye çalıştılar. Burada bu tarz duraksamalar oyuncuların gerçekten de soğumasına neden oluyor ve oyuncu sakatlıklarına da gerçekten de davetiye çıkarmış oluyor. Ne yazık ki böyle bir duraksama yaşandı maçın başlarında. Ancak skor 8-6 olarak karar verildi ve oyuna devam edildi. Sibel Gündoğdu 24. dakikada attığı gol çizgi hatası nedeniyle iptal edildi. Ancak biz birkaç tane görüntüyü kayıttan alıp sizlerle paylaşıyoruz burada. Maç 13-11'di ve bu hakem kararı nedeni ile bu gol verilmedi. Takdir siz değerli handball severlerin ve kamuoyunun diye görselleri buraya bırakıyoruz. Dakika 43'te ise Üsküdar 25-23 önde ve Bursa hızlı hücumda Yeliz Özel ile gole giderken Nina Abramovic çok önemli bir kurtarışa imza atıyor ve gerçekten de maçta önemli olduğunu düşündüğümüz pozisyonlardan bir tanesiydi bu. İkinci yarı gerçekten de kontralarla başlamıştı. Skor elde etmede duraksayan bir durum vardı. Çok fazla gol kaçtı. Buna dair birebirler çok fazla gözümüze çarptı.
Ve 47. dakikada Üsküdar 26-25 üstün. Bursa'da Da Costa ile 7 metre atışından sonuç alamadı. Direkten dönen top, beraberlik fırsatını kaçıran bir Bursa vardı. 50. dakikada Beyzanur Türk Yılmaz hızlı hücumda golü buldu ve skor 27-26 oldu. Bakın 50. dakikada 27-26 bir skor var. Ve dakika 55 maç 27-27 Bursa set oyununda İkineva ile pozisyon yakaladı. Ancak şutu direkten döndü. Pozisyon sonrası hızlı hücumda Sinem Vatan Güney ile golü bulan Üsküdar skoru 28-27'ye getirdi ve Üsküdar'ı öne geçirdi dakika 55'te. Yine aynı dakikalar içerisinde İkineva yine direkleri dövdü. Dönen topa Emine'nin şutunda Nina Abramovic harika bir kurtarış sergiledi. Dakika 57 skor 28-27 Üsküdar üstünlüğüyle devam ediyor. Bursa atağında yine İkineva ve yine direğe takılıyor. Nina Abramovic'in müdahalesi de vardı burada. Gerçekten de Nina Abramovic son dakikalara ve son saniyelere imzasını atan bir oyuncuydu. 58. dakikaya geldiğimizde Bursa hızlı hücumda İkineva'nın sol kanada bırakması ile Beyzanur Türk Yılmaz kalecinin uzak köşesine topu gönderdi ve skoru 28-28'e getirdi. Burada son dakikada Üsküdar top kaybı yaptı. Bursa hızlı hücuma kalktı. Yasemin Şahin'in Emine Gökdemir'in yaptığı faul nedeniyle Bursa 7 metre kazandı. Artık maçın son saniyelerinden bahsediyoruz. 7 metrede Nina Abramovic ve İkineva karşı karşıya geldi ve skoru tayin eden kurtarış Nina Abramovic'den geldi. 28-28 ile skoru dengede tutmayı başardı. Bursa'da Da Costa ve İkineva 7'şer gol katkısı sağladılar. Üsküdar'da ise Yasemin Şahin ve Sinem Vatan Güney 9'ar gol ile maçı tamamladılar. Ancak dediğimiz gibi güzel bir maç izledik. Temposu yüksek bir oyun izledik. Maçta güzel kareler yer aldı. Yasemin Şahin ve Yeliz Özel'in pozisyon geriye düştükten sonra birbirlerine sarılmaları gerçekten de fair play düzeyinde bir izlenim sergilediler. Dostluklarını gördük ve dediğimiz gibi oyun seyir zevki çok yüksek ve ilk yarıya nokta koyan bir mücadele oldu gerçekten de. Buradan birer puanla ayrılmış oldular ve Bursa dediğimiz gibi yoluna namağlup bir şekilde devam ediyor. Daha sonrasında da Üsküdar zirve yarışını sürdürmeyi devam ediyor diyelim ve gelelim bir diğer karşılaşmamıza. Burada ise Göztepe evinde Yalıkavak'ı konuk etti.
Alt sıralarda gerçekten de puana ihtiyaç duyan bir Göztepe vardı. Ancak Yalıkavak dediğimiz gibi üst zirvelerde liderliği oynamaya devam ediyor. Ve onlar da bu maçtan galip gelerek puanını 12'ye çıkardılar ve Bursa'nın berabere kalmasıyla puanları 12'şer yaptılar ve birinci sırayı paylaşıyorlar desek yeridir. Maça dönecek olursak Göztepe ve Yalıkavak mücadelesinde Ankara Ombescu iki yarıda gerçekten de kıymetli kurtarışlarla yine takımı domine etmeyi kendisi başardı. Burada kritik kurtarışlar sayesinde Göztepe'yi skor üretmekte birazcık geride bırakmış oldu. Göztepe Bursa mağlubiyeti sonrası Yalıkavak'la karşılaştı. Göztepe Bursa karşısında ilk golünü 6. dakikada atmıştı. Yalıkavak karşısında ise 16. dakikada ilk golünü buldu. Göztepe'de bir skor üretmede aslında sorun var ama dediğimiz gibi Ankara Ombescu'nun da hakkını buradan teslim ediyoruz. Yalıkavak savunmada 5-1 dizilişiyle oynadı. İlk yarı neredeyse bütün şeye baktığımızda Kıvanç Hoca 5-1'i tercih etti. Burada da Ceylan Aydemir ön pozisyonda savunmada kendini gösterdi. Rakibini önde karşılamaya çalıştı. Hızlı hücumlarda önemli gol katkısı verdi Ceylan ve 7 gol ile maçı tamamlamış oldu. Yalıkavak 18. dakikada ilk molasını aldı ve mola dönüşü farklı bir 6 oyuna sürdü Kıvanç Hoca ve bu arada skor 10-2 Yalıkavak üstünlüğü vardı. Burada dediğimiz gibi Yalıkavak'ın rölanti oyununu izlemeye başladık. İlk yarıyı 10'a 17 üstün kapatan Yalıkavak ikinci yarıda rölanti oyununa dediğimiz gibi dönerek Gülcan Tügel ve Eda Nur Burhan'ın kilit paslarını gördük aslında ve daha sonrasında da gollerini izleme şahidi olduk. Takımı önde tutmayı başardılar. 21-29'luk skor ile gülen taraf Yalıkavak oldu ve dediğimiz gibi puanını 12'ye çıkarttı ve yoluna devam etmekte diyelim ve bir sonraki karşılaşmamız Odunpazarı Yenimahalle mücadelesi. Burada da dediğimiz gibi iki play-out sırasında puana ihtiyaç duyan iki takım ve Yenimahalle gerçekten de buradan, yani iki takımın da oyuncularını tebrik etmek gerekiyor ama Yenimahalle oyuncularını, o gençleri gerçekten de tebrik etmemiz gerekiyor. Çünkü çok fazla azim ve dirençle bu ligde bu yatırımlı olan takımlara karşı, bu dediğimiz gibi kadrosu geniş olan takımlara karşı oynamaya çalışıyorlar. Gerçekten de haklarını teslim etmek gerekiyor. Burada da Odunpazarı uzun bir Aranın ardından 2 puanı elde ederek puanını 6'ya yükseltiyor. İlk yarısı 24-15 önde kapatmıştı Odunpazarı ve ligin devre arası önemli bir galibiyet aldılar ve puanını 6'ya yükseltti dediğimiz gibi. Maçta baş antrenör Hakan Günal Yalıkavak maçında gördüğü mavi kart cezası nedeniyle maçı tribünden takip etti. Yardımcı antrenör İsmail Hoca takımın başındaydı. Maçı kenardan takip ettik dediğimiz gibi maça dair çok fazla yorum yapmayacağım. Çünkü iki takımın oyuncularını da gerçekten de tebrik etmek gerekiyor. Yenimahalle dediğimiz gibi yani direnç ve azim gösteriyorlar ancak dediğimiz kısım burada çok fazla bench katkısı ne yazık ki kadro genişliği olmadığı için çok fazla müdahil olamıyorlar. Umarım devre arası işler onlar için yoluna girer ve takıma takviye oyuncular alınır diye umut ediyoruz. Skora dönecek olursak Funda Okur 9, Ceyda Doğan 8 gol katkısı sağlayarak Yeni Mahalleyi taşınmaya çalıştılar. Maçın MVP'si ise 11 golle Ceren Demirçelen oldu diyelim ve Yenimahalle dediğimiz gibi puansız bir şekilde yollarına devam ediyor. Odunpazarı ise puanını 6'ya yükseltti ve gelelim artık Ortahisar Yurdum maçına. Burada da Ortahisar dediğimiz gibi önemli bir karşılaşmaydı onlar için. Çünkü play-off kısmına ilk dörde kendilerini atmak için önemli bir maçtı ve devre arasına 2 puanla girmeyi düşündüler. Burada da dediğimiz gibi 36-31'lik skorla Ortahisar galibiyeti aldı. İlk yarının 28. dakikasında daha doğrusu yani ilk 28 dakikayı force eden bir MC Sistem Yurdum izledik aslında. Ancak ilk yarının son dakikalarında Ortahisar vites arttırdı ve ilk yarıyı 18-17 önde kapattı. Maç 36-31 Ortahisar üstünlüğüyle bitti. Ancak oyun anlamında 6 hafta boyunca izlediğimiz Ortahisar oyunu yoktu tam anlamıyla. Çünkü dediğimiz gibi evet yorgunluklar da var ama diğer 6 hafta izlediğimiz Ortahisar'daki o savunma mekanizması MC Sistem karşısında çok fazla işlemedi. En azından tam maçın bu bizi <laughs> ezberlerimize kazınan Ortahisar savunması yoktu. Savunma anlamında rakibe çok fazla alan bırakan Ortahisar maç sonuna kadar zorlandı diyebiliriz. Hem savunma hem de hücum anlamında sahada performans açısından Dayana Miljanic etkili oldu. 4 gol attı. Ayrıca savunmada Melike Kasapoğlu'na 6 metre yay çizgisine gerçekten de dar etti diyebiliriz. Yani birebir de Melike'ye oyun şansı çok fazla vermedi. Bir diğer oyuncular ise Monika ve Arife 6'şar gol katkısı sağladılar ve Kübra Sarıkaya 9 gol bularak Ortahisar'ı galibiyete taşıdılar diyebiliyoruz. Ve Şöyle baktığımız zaman puan durumuna Bursa 12 puanla namağlup bir şekilde yoluna devam ediyor. Dediğimiz gibi burada Bursa sakatlıklarla uğraşıyor. Milli takım kamplarındaki yaşanan sakatlıklar Bursa'nın belini büküyor diyebiliriz. Burada devre arası bir transfer girişimi olacak mı? Yakından izleyeceğiz. Armada Praxis Yalıkavak ikinci sırada 6 maç kazanarak bir mağlubiyetle, Bursa mağlubiyetiyle o da puan 12'de zirve yarışını sürdürüyor. Üçüncü sırada Üsküdar Belediyesi var. 5 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 mağlubiyetle 11 puandalar. Onlar da dediğimiz gibi üst sıraları zorlayan takımlardan birisi ve Ortahisar 4. sırada 4 galibiyet, 1 beraberlik ve 2 mağlubiyetle 9 puana ulaştılar ve aradaki puan farkını açıyorlar artık playout ekipleriyle. Ve 5. sırada Odunpazarı var. İlk yarının sonunda nefes almasına yarayan 1-2 puanla puanını 6'ya yükselttiler. 3 galibiyet, 4 mağlubiyetleri var. 6. sırada Göztepe 7 maçta 1 galibiyet, 1 beraberlik ve 5 mağlubiyet ile 3 puandalar. MC Sistem Yurdum 7 maçta 1 galibiyet, 1 beraberlik ve 5 mağlubiyetle 3'er puandalar. Göztepe ile birlikte. Ve ligin son sırası Yeni Mahalle'nin puanı yok. 7 maçta da mağlubiyet yaşadılar. Dediğimiz gibi umarım onlar da devre arasında iyi transferler yapmaya çalışırlar ya da olur mu gerçekten de bilmiyoruz ama yakından takip edeceğiz. Dediğimiz gibi lig artık devre arasına girdi. İlk yarıyı bu şekilde kapatmış olduk. Şimdi dinlenmeye geçecekler oyuncular ama dediğimiz gibi İslam olimpiyatlar var ve burada da milli takımımızı temsil edecek oyuncular kamplara çağrıldılar. Orada kendilerini gösterecekler. Umarım sakatlık olmadan bir turnuva geçirmiş olurlar ve biz de artık Kadınlar Süper Ligi'nde ligin ikinci yarısını iple çekiyor olacağız diyelim ve bu programı da bu şekilde kapatmış olalım. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Umarım kıymetli bir şekilde hentbol severlerle buluşuyoruzdur diyelim ve hoşça kalın, hentbolla kalın.